Nasıl koruyor bak. Dostlar başta izleriz abi. Yok kardeşim, izlenmez dostlar. Garibim ya. Çaresiz bir hayvan işte ya. Zafer çığlığı attı lan. Abi gözü seveyim Bannerlord'u pazar gününe bırakma. Yok, yarın oynayacağım Bannerlord'u. Ah canım ya. Takılmış ayağa. Arkadakinin tipe bak. Al şundan bir tane. <laughs> Ne yapacağım oğlum? Bir tane bundan alalım. Bakkala mı gideceğim bununla? Abi iki tane Marlboro Light versene. 8 saat sonra. Ah canım nasıl yorulmuş. KC bilmem kaç videosu oldu mu abi? Yapıyorum oğlum bir yandan. Bir yandan. Ah siktir. Biz restart attık. Autosave'i vardır ya. Kanalı şu an bırakırdım. Şu an bırakırdım o kanalı. Oğlum çok tehlikeli. Uyku oğlum, Rust ilk defa uykumu getirdi ya.
Anlık bir yan dönmesine bakar. Siz Mert şu oyuna oynuyor musunuz bir yandan?
Yok, saldık ya abi, çok şey olduk.
Ha. Ay ona göre sesi kapatacaktım şey olmasın diye, rahatsız olmayın. Can Eren görüşürüz kardeşim. Yarım saat sonra birini öldürmüş değil mi? Abi ne yapıyorsun? Boynuzunu kesecek de çok mantıklı bir hareket değil gibi geliyor. Boynuzunu kesecekse ama.
Tek başına kurtaramaz bu kadar adam şeyi ya. İki tane şeyi.
Abi ne yapıyor? Çok tehlikeli oğlum şu an yaptığı şey. Anlık teper o hayvan. Ulan kaç yılda büyüttüğü şeyi aldı vallahi ya.
Hiçbir şey. Ucunu kesti. Farklı yeri kesti. Aha.
Kafası düştü sandım biliyor musun? Ara makas attı diyor ya. Lan çukuru. Ya oğlum niye her hayvanın her şeyin küçüğü çok tatlı ya. Anne atarlanacak ha.
Aga be.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. This is the most.
<laughs> Tam o an bırakacaklar değil mi? Amına koyayım. <laughs> Ya çok
Ama
Отдыхай, отдыхай, малой, отдыхай. Держись, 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 держись.
Abi dıkay dıkay deme, çek hayvanı hayvan.
Да не, Миша, <laughs> если нас укусит.
Да не укусит он нас, он держится просто.
Держись, держись. Я лапами лезет, смотри.
Ты его попу ему помоги. Дай-ка.
Угу.
Ben de kardeşim dur kaldırayım.
<laughs> Amerika'da civciv kurtarır, Rusya'da ayı kurtarır.
Не бойся, не бойся, малой, не бойся. Сейчас спасем тебя, не бойся.
<laughs>
Он тяжелый, Миш, там сачок проворачивается, я пробовал. Я говорю,
Bu arada hiçbir şey yapmaz şu an o almaya çalışsa ya. Üşümüş donmuş hayvan.
не бойся, не бойся, не бойся. Садись туда к мотору.
<laughs> Selfie on numara. Adam shield'la geliyor. Ay. Oha çok akıllıca lan. O böyle bir de çektikçe teptikçe daha çok zarar verir diye düşünüyorum hep.
Relax for a second. I got it. Hold him. You guys ready?
Bir şey yapmıyor, fark ettiniz mi? Hırr muhabbetini. O silah mıydı o? Ne olur ne olmaz diye. Yoksa kesici bir şey miydi?
You guys ready?
Oha harbiden tüfekmiş.
Bunun için bir mahalle kadar insan... Oo. Mahalle geldi. <laughs> Ya bak şöyle bir şeyin içinde olmak bile ne kadar güzel hissettirir. Bu dayılar boka yaramıyor. Onlar Instagram fenomeni de.
Esforço muito grande.
Tabii almıyorlardır. Bak sınır çekmişler zaten.
A baleia está reagindo, gente. Que bacana. Ela está se ajudando, ela está conseguindo. Muita emoção.
Ama çok sardı lan bir an. Biraz pamuk olalım. Guz guz girmeyeceğim yok. Hayvan kendi... Oy o... Adam kendi öldü amına koyayım. <laughs> Nasıl bir giriş lan o? <laughs> Onu kim kurtaracak şimdi? <laughs> Dur bak. Ay! Adam Aquaman ya. Bu arada su bayağı tehlikeli su ha. Bir dakika bir ayar yapacağım sese.
Herifin onun her yerine, kulağına mulağına her yerine su kaçmıştır ya.
Ровно кэлбиммат бу. Биэ көлөттө сытар бу. Халтарыйбыт.
Ne olmuş lan?
Онно бу кальяс түһүнэ эбиспит. Тыыннаах эбиппит.
Aga be.
Оо, мин туруоруохпут. Хайда таарабын аны. Көрдөөҕүн түссе молодец. Тохто. Хайда халтарыйдык. А? Кальяты өтөр бу. Хайдара хостаау киһи бу халтарыйбыт.
Göbeğe bak.
Улахан токкуйганта. Бааҕылы хатаатым кайбата.
Aa, halat var. Sıkışmış kendi kendine.
Дьоҥни дьиикэй да буола. Куотаары гынаана. Ыстыны ула.
Mı acaba?
Та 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 ча.
Hamile mi oğlum o?
Haydi ben yattım, görüşürük.
İyi geceler kardeşim.
Hadi iyi yayınlar abi, görüşürüz.
Ha, teşekkür de etti. Yok arkadaşım o.
Ат быһанна барда бие. Ча, махтал да. Эй, молодец, баһыыбай. Вот так.
Harbi teşekkür etti lan hayvan.
Ка, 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 ка. Бардыбыт. Быанан баран быт. Эккирэтин иһэ. Ка, ка, ка.
Abi daha 5 piksel izleyelim. Hiçbir şey görmeyelim. Aa. Ay yavrusu yine. Oy. Türkiye la bu. Kastamonu ayısı. Ona saldırıyor bak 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 bak. Oğlum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Altına sıçarsın. Yavru falan da değilmiş.
Teşekkür etmez ben size söyleyeyim. Kapatı kendini kapatmaya çalışıyor garip. Abi niye korkmayın?
Hi. Hi. It's okay. I see you. It's okay. Hey, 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 hey. I know. I know. I know. Hey, hey. It's okay. Oh my God, how am I gonna do this?
Oğlum tut boynundan şöyle al. <laughs> Yerim ya.
There you go. There you go. Go on. Go on. Now stay there.